Merhabalar. Bartholin bezi kisti nedir? Bartholin bezi dış genital bölgemizde yer alan büyük dudakların iç kısmına denk gelen yerde bir bez. Bu bezin salgısı da vajinal açıklığa doğru açılacak şekilde bir kanalla bırakılıyor. Bu salgı ne işe yarıyor? İlişkide kayganlığı sağlıyor. Eğer akıntıyla, enfeksiyonla bu bölgenin ağzı kapanırsa o zaman salgı bezin içinde birikiyor ve bez kistleşiyor. Kist olduğu zaman ne oluyor? Burada ilişkide zorluk olabilir. Kişi otururken bu şişliği hissedip rahatsız olabilir. Kist enfekte olursa apseleşebilir. Çok şiddetli ağrı, kızarıklık ve hatta ateş bile çıkabilir. Ne yapmamız lazım bu durumda? Bartholin kistiniz olduğunda hani 1-2 santimlik ufak kistler eğer şikayet yaratmıyorsa çok önemli değil. Hemen de müdahale etmiyoruz. Ama ben ondan da rahatsızım derseniz tabii ki bir çaresi var. Daha büyük kistler ise zaten sizi rahat oturtmaz, ilişkide sıkıntı çıkarır, sık enfekte olabilir ve apseleşebilir. O çok daha ağrılı bir durum. Bunlarda yapacağımız şey genelde ilk olarak antibiyotik baskısı altına almak ve daha sonra gümüş nitrat dediğimiz bir tedavi uygulamak. Kist kapsülünün içine bunu uygunca yerleştirdikten birkaç gün sonra aldığımızda kapsül elimize kolayca geliyor. Ama sık tekrar eden Bartholin apseleri ya da işte enfeksiyonlarında kistin kapsülünü cerrahi müdahaleyle de çıkarmayı tercih edebiliriz. Bunu ameliyathane koşullarında yapıyoruz. Hafif bir uyku hali verip size hiçbir rahatsızlık hissettirmemek için. Daha sonra kistin kapsülünü tamamen temizleyince bu bölgede tekrar böyle sıkıntı yaşamıyorsunuz. Sağlıklı günler.